Kaldığımız yerden devam edelim arkadaşlar. E, Columna vertebralis hatırlayacaksınız. E, bunlar işte kaç vertebradan oluştuysa bunları birbirine bağlayan temel yapılar aradaki disklerdir. Bu tarz eklemler hatırlayacaksınız, detayına girmiyorum. E, böylece bir arada tek tek vertebralardan bir kolon oluşturmuş idik. Biraz önceki konumuzu anlattığımızda bakınız göğüs kısmında bu iki vertebrayı birbirine bağlayan, şöyle öne doğru uzanacak olan kostaları hatırlayalım. Dolayısıyla şu aralıkta sekiz tane sayarsak bakın burası öne doğru uzanacak ve şuradaki yapılar lumballere gelene kadar bunların da bir şekilde aslında columna vertebralis'in birbirine bağlanmasına katkısı olduğunu bir e, hatırlayalım. Biraz önce anlattığımız şeyler. Ama onun dışında columna vertebralis'in sağlam bir şekildeki vücudun bütün ağırlığını taşıyan yapımız, ana yapımız biliyorsunuz. E, sağlam bir şekilde bağlayan ligamanlarımız var. Bunlardan hangisi en önemlisi arkadaşlar? Şu ön yüzde boydan boya gördüğümüz, şurada çizmeye çalışalım. Tek çizgi olarak çiziyorum. Ligamentum longitudinale anterius. Bak unutmayın, bu hep karıştırılabilir. Spinoz çıkıntı vücudumuzun arka tarafında. Sırtımız burasıdır arkadaşlar. Öyle düşünün. Şuraya kalça diye düşünün. Burası da yüzümüzü çiziyorum. Burun çiziyorum. Ön taraf korpus tarafı. Şimdi dolayısıyla burası ön. Ee, enine kesmişiz e, sagital planda. Bakınız önde uzanan ligaman. Ligamentum longitudinale anterius. Oldukça yine son derece güçlü. Bu güçlü ligaman sebebiyle hatırlıyorsunuz fıtıklardan bahsetmiştik konu açıldığı zaman daha önce. Bu fıtıklar, buradaki disklerin bir şekilde buradan dışarı çıkmasıydı hatırlayın. Öne doğru çıkmaz. Neden? Çok sıkı bir şekilde. Bakın burada gölgesini görüyorsunuz disklerin. Son derece güçlü bir ligaman tarafından ve geniş bir alanda bağlandığı için birbirine buradan bu diskin öne doğru şu kısımdan fıtıklaşmasını beklemeyiz arkadaşlar fazla. Daha çok kenarlara, yanlara doğru olacak. Evet. Şimdi önde gördüğümüz bu ligaman, ligamentum longitudinale anterius. Hemen korpusun, bakın korpustan bahsediyoruz. Burası arkus. Arkus ayrı bir şey. E, vertebra burada bitiyor. Burada başlıyor. İki parçayı da hatırlayın. Korpus ve arkus. Şimdi arkus değil, korpusun arka yüzünden bahsediyorum. Şurası. Burada bir ligaman daha var. Şurada karşılığını görüyoruz. Ligamentum longitudinale posterius. Ne demek longitudinal? Uzunlamasına olan anlamında. Dolayısıyla uzunlamasına uzanan, Türkçemizde maalesef öyle söyleyeceğiz. Korpusun önündeki ve korpusun arkasındaki ligamanımız. Şuradan çizelim. Tamam.
Dikkat edin, bunun genişliği buna göre oldukça zayıf, yetersiz. Dolayısıyla yine buradan baktığımızda kenarlarda neleri görüyoruz? Burada göremediğimiz disk yapılarını burada görüyoruz. Dolayısıyla arka tarafa şuralardan fıtıklaşması çok daha mümkün ligamanlarımızın e, darlığı nedeniyle. Şu ligaman sadece orta hatta dar bir şekilde uzandığı için tekrar ediyorum. Korpusun arka, yani şuralara denk gelen kısımlardan fıtıklaşma daha mümkün. Neden burası böyle? Çünkü kenarlarda şurada kesilmiş görüyorsunuz. Ne var? Arkuslarımız var. Arkuslar sebebiyle iki arkus arası, değil mi? Şu araya ligaman girememekte. Dolayısıyla arkuslar arasındaki şu, ki bunlar aslında neye denk gelir? Foramen intervertebrale. Bu kısımda disklerin arkası ek bir korumadan yoksundur. Dolayısıyla buraya doğru fıtıklaşma olabilir. Şöyle çizelim. Renk alabilecek miyiz acaba? Şöyle yapalım. Şöyle yapacağım. Buraya doğru fıtıklaşma olabilir. Tamam. Zayıf yerimiz burası. İki ligamandan bahsettik. Birisi önde, birisi arkada. Ne var başka? Geriye doğru bakın. Korpustan sonra arkusumuz var. Şöyle mavi çizelim. Arkus böyle gelecek. Şöyle bir alan. Burası pediküldü. Burası onun daha yassı olan kısmıydı. Şimdi arkusun arka kısımlarında arkadaşlar başka ligamanlarımız var. Şimdi isterseniz önce şu ön ve korpusun arka uzun ligamanlardan sonra bir diğer uzun ligamanımız daha şurada uzanan, bakın göremedim ama şöyle orta hatta uzanan bir ligaman. Neresi burası? Spinoz çıkıntıların tepesi. Bu arada şöyle uzanan daha ince spinoz çıkıntıları birbirine bağlayan ligamanımız var. Adı ligamentum supraspinale. Supraspinale. Neden supra? En ucu olduğu için. Burada görmüyoruz. Şurada görebilirsiniz. Bakın şu konumda olacaktır. Spinoz çıkıntıların ucunda birbirine bağlayan ligamentum supraspinale. Bunlar üçü de yukarıdan aşağı uzunlamasına uzanan ligamanlar. Başka ne var? Başka da var. Şu spinoz çıkıntıları birbirine bağlayan, her spinoz çıkıntının arasında göreceğimiz, bakın şu aralarda şöyle iki spinoz çıkıntının arasında göreceğimiz, burada şöyle diyelim, şu arada uzanmış olan, şöyle gösteriyor zaten, ligamanımız var. Yeşil renkli yapmış, boyamışım ama isterseniz biz de yeşile boyayalım şuradan. Şöyle yeşil diyelim. Ligamentum interspinale, spinoz çıkıntıların arasındaki demek. Ve bir de sarı renkli gösterdiğimiz yine oldukça ünlü bir ligaman var. Ligamentum flavum. Bakın diğerlerinin isimleri pozisyonlarına, bulundukları yerlere göre verilmiş. Ancak bu rengine göre verilmiş olan bir ligaman adı. Hangisi bu? Burası.
Nerede? Arkusun pedikülden sonra kalan kısımları, lamina dediğimiz kısımları bakın. Buralar arasında bir üst bir alttaki arkusun lamina kısımları arasında uzanmış ligamanlar. Rengi hafif sarıya döndüğü için ligamentum flavum, sarı renkli ligaman anlamında kullanıyoruz. Tamam. Şimdi isterseniz ligamanları üç grupta inceleyelim. Uzunlamasına ve bütün columna vertebralis'i birbirine bağlaya bağlaya vertebralara uzanan ligamanlar. Bir de bir vertebreyi bir üsttekine, bir vertebreyi bir üsttekine bağlayan ligamanlar. Nedir bunlar? Birincisi yeşil renkli ligamentum interspinale, spinoz çıkıntılar arasında bir spinozdan öbür bir spinozun altından öbür spinozun üstüne, yine onun altından öbür bir alttakinin üst kenarına tutunan ligaman. Bir de ne var? Pediküllerden bir pedikülden bir aşağıdakine, o pedikül aşağıdaki pedikülün de alt yüzünden onun altındaki vertebranın pedikülüne uzanan ligamentum flavum diyelim. Bunlar da ikinci grup olsun isterseniz, hatırlamak açısından kolaylık olsun diye söylüyorum. Şimdi <clears throat> yerini tam anlayamamış olabiliriz. Onun için bu resimleri kullanacağız. Bu biraz önce söylediğimiz özellikle ligamentum flavum nerede? Karışabilir arkadaşlar. Şimdi şuradan kesiyoruz bakın. Bu bir vertebra. Şu kırmızı hattan kestiğimizde bakın hatırlayın burası neresiydi? Rengi değiştireceğim. Ee, evet bu rengi alalım. Önde ne vardı? Ligamentum longitudinale anterius. Burada ne vardı? Ligamentum longitudinale posterius. Burada ligamentum supraspinale hatırlayın yukarıdan aşağı uzanıyordu. Ve spinozdan spinozaki burada görmüyoruz. İsterseniz başka renk yapayım şöyle. Mavi renkli çizeceğim. Şu arada nokta nokta çiziyorum. Uzanan ya da şu düz çizgi bir üsttekiyle bir alttakinin arasında. Yani şuradan bahsediyoruz. Interspinale. Bir de ne var arkadaşlar? Bunu da maviye çiziyorum. Şöyle lamina üzerinde bir üsttekinden arada üst yüzeyinden bir laminanın bir üstteki vertebranın alt yüzeyine uzanan ligamentum flavum'u göreceksiniz. Yeri burası. Şimdi buradan kesince ne görüyoruz? Bakın burada vertebra korpusu önde kalmış. Dikkat edin burası. Pediküllerden kesmişiz şuradan. Bu parçayı alıp bu tarafa döndürmüşüz. Kitap sayfası gibi açmışız. Bunu getirseniz yerine koyabilirsiniz. Yani şuradan kesilmiş, buradan kesilmiş görüyoruz. Burada biliyoruz. Bakın ligament longitudinale posterius'u gördük. Ne var peki? Bu taraftaki arkusun şu kısmından bahsediyoruz. Şuradan kesip bu yönden bakarsak gözümüzde bunu görüyoruz. Nedir şurada? Sarı renkte ama ben mavi çiziyorum. Bakın.
Pedikül le gelmiş ancak şurası neresi? Laminası. Laminalar arasında, şurada da şimdi bakın şu laminalar arasında uzanan ligamentum flavum'u görünüz. Kenar çizgisi de bu. Şuradan görelim. Tamam. Böyle aşan bir hareketi yok birbirine. Fakat bir süreklilik oluşturma, evet, yukarıdan aşağı bakarsanız kesintisiz gibi görebilirsiniz. Arada arkusları görüyoruz. Tamam. Ligamentum flavum yeri de bu. Dolayısıyla bakınız önden arkaya bir, iki, flavum üç, şurada dört. Bunu da koyarsınız beş tane ligamandan bahsedebiliriz. Yetiyor mu? Yetmez tabii ki. Başka da var. Onları sonra göreceğiz. Bunlar transversler arasındaki bağlar. Ama şu anda uzunlamasına ve bu doğrultuda orta aksta uzanan ligamanlarımız bunlar olduğunu söylüyoruz. Bu resimde de ne görüyoruz yine? Ligamentum flavumları bakın arada görüyoruz. Evet. Bu kadar yeterli. Şimdi yine bu resimde bakınız. Bu e, dural kese içinde, yani bu boşluğu hatırlayın, ne işe yarıyordu burası? Ya da şuradan söyleyeyim, şu boşluk boş değildi arkadaşlar. İçinde omuriliğimiz olması gerekiyor. Bütün organları bel kısmından geçen bir görüntü bu. Dolayısıyla burada omurilik oraya kadar inmez. L birde biter biliyorsunuz. Daha sonra da uzanan sinirlerimiz var. Spinal sinirlerimizin liflerini göreceksiniz. Onun için medulla spinalis değil de lif görüyorsunuz. Ama dışarıda neyi görüyoruz? Şu beyaz kesintisiz çizmiyorum karışmasın diye. Dura materi görelim. Peki bu yapıların dışında evet arkada supraspinal ligamanı göreceğiz. Bakın şurada sarı geniş oldukça güçlü, son derece güçlü ligamentum flavum'u görüyoruz. Şurada beyaz renkli ne görüyoruz? Bakın ligamentum longitudinale posterius burada göstermemiş, ben çiziyorum. Ligamentum longitudinale anterius'u göreceğiz. Diğer yapılarla ilişkisini de görelim. Şimdi neydi biraz önce hatırlayın. Burada ne var bunun üstünde? Bir tane disk var. Peki ne dedik? Bakın ligamentum longitudinale posterius burada. Buralara kadar gelmiyor. Eğer disk buradan fıtık yaparsa o zaman nereye basacak? Şu aralıktan bahsetmiştik. Şuranın zayıflığından bahsettik. Hatırlayın şu bölgeden. Burası orasını gösterir. Buradan çıkan ne var dışarı doğru giden? Şu sarı renkli görüyorsunuz. Nervus spinalis'in buradaki kökü. Dolayısıyla hani bacağımız uyuşuyor ya da işte e, rahatsızlıklar veriyor. Bel fıtığı sonucu işte fıtık yapma yeri burası. Sinire yakın ve bunu burada sıkıştırdığı için e, dediğim gibi bu klinik sonuç ortaya çıkar. Neden? Ligamentum longitudinale posterius bütün bu alanı kaplamaz da ondan. Nedenini anlamış oldunuz. Anatomik ilgiyi de böylece kurmuş oldunuz. Evet. Şimdi bakın bu resimde daha önce görmüş bu resmi ama bakın ligamentum supraspinale, ligamentum interspinale, ligamentum flavum. Şurada şöyle kalın çizeyim. Burada da ligamentum longitudinale posterius, önde de ligamentum longitudinale anterius. Tamam. Gayet güzel anladık. Şunları da hatırlıyorsunuz değil mi? Radyal ligamanlarımız ve burada da yine transvers ligamanlarımız vardı. Onları daha önceden görmüştük. Evet. Şimdi bunları söyledik ama arkadaşlar bu ligamentum anterius genelde standart yapılan bu. Fakat yukarı doğru yaklaştıkça en üstte nasıl biter? Bakın burada vertebralarımız inceliyor ve yukarıda ne var? Burası arkaysa düşünün, şöyle çeneyi koyalım. Birisinin çenesi. Bir adamın kafasını oturtmaya çalışın. Burun çizdik. Tamam. Boynumuzda birleşecek. Peki en üstte neyle birleşir? Birinci vertebramız kafamızda. Kafa iskeleti. Dolayısıyla yukarı doğru columna vertebralis çıktıkça sonlanışları biraz daha narinleşmekte. Bunlara bakalım. Şimdi burada bu kadar geniş gördüğünüz normal orta göğüs kısmı görüyorsunuz, kostalar var. Bu kadar geniş güçlü ligamentum longitudinale anterius arkadaşlar yukarı doğru incelmiş bu boyun vertebrası. Bakınız neresi burası? Oksipital kemiğin pars basilaris'i. Onun alttan yapışmış ve daralarak, toplanarak. Zaten vertebralar küçük ama iyice daraldığını görelim. Bu bir. Sonlanma şekli bu bir. Bunun hemen yanında görelim. İsimleri hızlıca görelim. Burası hangi kemik? Oksipital kemiğin kendisi. Alttaki bunlar eklem yapan çıkıntılar. Bu böyle gidecek. Bu şey değil. Orada bitmiyor. Atlası görüyorsunuz, aksis. Peki atlasla oksipital kemik arasında biraz renk değiştirsek iyi olacak mı? Şöyle yapalım. Maviydi zaten, pardon. Kırmızı yapalım. Biraz şey olsun. Bakın şurası kenarda kalan oksipital kemikle atlas arasında çepeçevre saran, sanki bir eklemi çevirecek gibi, zaten kapsül artikülaris diyoruz. Bir membran olarak tarif edilen membrana atlanto occipitalis. Atlasla oksipital kemik arasındaki ön yüzdeki membran burası, bakın korpuslar bize bakıyor. Yani bu kişinin burnu bu tarafta, ensesi öbür tarafta. Bu da zaten adı anterius. Membrano atlasla oksipital kemik arası atlanto-occipitalis anterius diyoruz. Posterius'u var mı? Var. Sonraki konumuza bakacağız. Tamam. Bu membranı unutmayalım. Son bağlantı bakınız bir membranla olmuş. Bu resim bunun için var. Şurada görüyor muyuz? E, ligamanımızı hatırladınız. Bunun devamı olacağını en üstte bu lumbal bir vertebra örneği. Ama boyuna geldiği zaman bunun devamının böyle sonlandığını hatırlayalım. Evet, şimdi devam edelim.
Burası arkadaşlar yine aynısının başka bir kaynaktan olan resmi. Arka tarafa döndürürseniz bakınız ne görüyoruz. Burada yine ensede bir membran var. Arka tarafta. Burası oksipital kemik, net belli. Neymiş? Atlanto-oksipital eklemin kapsülü diyor. Kenarda eklem yüzü vardı bakınız. Burada da bir membranımız var. Neymiş? Atlanto, membrana atlanto-occipitalis posterior. Yazalım. Membrana atlanto kısaca yazıyorum. Occipitalis posterior. Anterior'u gördünüz. Burası da posterior. Benzer şekilde. Ancak orta hatta dikkat ediniz. Ne var burada ortada? Spinoz, spinoz çıkıntılar vardı, hatırlayacaksınız. Bunların interspinal ligamanları vardı. Özür dilerim. E, supraspinal ligamanları en üstten gelirdi buraya kadar. Buradan sanki incelmiş devam ediyor gibi. Fakat bu çok özelliklidir. Yani şu ligamandan bahsediyorum. Burada uzanırken arkadaşlar bakınız. Yandan bir görüntü. Burası bu kişinin ensesi, oksipital kemik. Bu mastoid kemik, temporal kemik tabi. Dolayısıyla şöyle çenesini getirirsek bu kişinin şöyle olacak. Dişlerini koyalım yerine. Bu duruşa göre burası boynu, boyun vertebraları yandan bakıyoruz. Bakınız bu torakal bir diyelim buna. Bunun spinoz çıkıntısının ucu, yani diyelim şurası. Buradan geçen bakınız şöyle ligamentum supraspinale boyuna geldiği zaman burada hem bir kavis var hatırlıyorsunuz ve vertebraların prosesleri daha kısa. Dolayısıyla ensemizle bu columna vertebralis'in aksı arasında oldukça büyük bir mesafe boşluk kalmakta. Şurada görüyorsunuz. Boş mu? Hayır değil. Çünkü ensemizde yok deyince hissediyoruz ki sırtımızdaki e, neresiyse orası şey yüzey devam ediyor gibi biz hissederiz. Ama kemik çok daha derinde kaldı. Zaten hissedemezsiniz bunların uçlarını. Burada uçları hissederiz, burada edemeyiz. Neden? Çünkü bakın burada sanki çamaşır ipi gibi gergince şuradaki protuberantia occipitalis externa'ya tutunan ligamanın devamını görünüz. Burada sağlam bir şekilde uzanır bir ligaman buraya tutunur. Peki arası boş mu? Aradaki yok. Peki burası da derinlemesine bakın şu hatta uzanan bir ligamanların, o ligaman lifi son derece güçlü bir yapı ulaştırır. Perde gibi ensemizi derinlemesine böler diyelim, ikiye bölecek gibi uzanacak bir yapı var. Bunun adı var arkadaşlar. Adı var ligamentum nucha. Yazıyorum. Ligamentum nucha. Arapça ense demektir. Ense. Arapça, İngilizce nape. Tam bunun karşılığı burada oldukça derin görüyorsunuz. Bu şu çizdiğim yapının tamamına ligamentum nucha diyoruz. Ligamentum interspin, e, supraspinale de demek ki yukarıda böyle bitmiş diyebiliriz. Evet, burada keselim isterseniz, süremiz doldu. Ee, iç yapıdaki, daha doğrusu columna vertebralis'in canalis vertebralis içindeki gördüğümüz ligamanların üst sonlanışlarını bir sonraki dersimizde görmeye devam edeceğiz. İyi günler dilerim hepinize.